Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Venhancer Bilişim ve Danışmanlık'tan Ayşegül ben, pazarlama ekibindeyim.
Bu yıl üniversitemizde yedincisi düzenlenen Bolu Düzce Ar-Ge Proje Pazarı hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle size teşekkür etmek isteriz. Bize de burada yer verdiğiniz, katkı sağlama fırsatı sunduğunuz için. Bizim için öğrencilerin yer aldığı her proje çok büyük bir kıymet taşıyor. Şirket olarak e, hedefimiz öğrencilere destek olup onların teknoloji sektöründeki yerlerini sağlamlaştırmak, eğitimlerine katkı sunmak, yarın öbür gün mezun olduklarında çalışabilecekleri, e, istihdam edilebilecekleri bir olanak sunabiliyor olmak. E, düzenlediğiniz etkinlik bu anlamda bizi çok mutlu etti. Dileriz devamında da yer alabiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.